Eğer dedikleri doğruysa tünel diyorlar.
Mezar mı amca bu, ne bu?
Vallahi mezar diyorlar ya, içinden kemik memikler çıkmış. Bahçe değil ya, adamlar kazdı, müzeciler var, müzeciler vardı, kazdılar hep.
Gel gel buradan çek, buradan görünüyor.
Küp kırıklar çıkmış, kemik kırıkları çıkmış.
Kemik, kemik kırığı, küp parçaları.
Onlar herhalde ya vurulaken kırdılar ya
Tabii.
buraya derim, bozarlar.
Ondan sonra kazdılar, kazdılar, sonra bir daha kepçe bir daha çekti. Sonra arkeologlar falan geldi. Yanağında özledin ha. Sen okula mı gidiyorsun artık? Hadi. Sen okula mı başladın? Bayram mı yaptın sen? Bayram.
Ya işte çıkan orası.
Neler çıkmadı ki? Abla burası eskiden göçmenler gelmeden önce mezarlıkmış buralar.
Ya.
Cumhuriyet dönemlerinde mi oluyor? E, ondan öncesi.
Menderes dönemi.
Ya.
Menderes ha.
Ondan sonra göçmenler geleceği zaman göçmenlere ev yapmak için buraya yol motoruyla, rahmetli annemle babam anlatırdı.
Tabii.
Buraya böyle yol motoruyla düzleştirmişler, üstüne bu evleri yapmışlar göçmenlere.
Ev yap. Bu evler yap.
Şu karşı binanın altından da böyle bir yapı çıktı.
Nerede? Tabii tabii oradan.
Şu binanın altından. Üst tarafta gene bir arsaya bizim tanıdık bir müteahhit çocuklar yıktı. Orada da böyle duvarlar çıktı. Orayı da durduk.
Orayı.
Yazda geliyor.